Tarık gelmeyecek mi? Bilmiyorum Nazan, sormadım.
Oylum azletti ya. Ondan gelmiyor.
Ha, çocuk gibi küslük yapıyor yani, öyle mi? Kızın o senin ya, ne yaparsa yapsın.
Sayın Hakim, bir tanığımız var efendim. Kendisinin dinlenmesini talep ediyoruz.
Son dakika tanığı. Hiç sevmem son dakika tanıklarını.
Haklısınız efendim ama haber verecek zamanımız olmadı.
Davut Tekel mi tanığınız?
Evet efendim, Davut Tekel. Şahsın dinlenilmesini talep ediyoruz.
Peki, çağırın dinleyelim bakalım.
Efendim şahıs henüz buraya intikal etmedi. Kendisini bekliyoruz.
Bekliyor muyuz?
Yolda efendim kendisi. Bir 5 dakikanızı istirham edeceğim.
Ne oluyor? Adam bir şeyler çeviriyor. Ne gibi?
Tanığınız gelmeyecek anlaşıldı.
Efendim henüz 2 dakika oldu. Ankara malum büyük şehir, trafik yoğun. Yolda kendisi efendim, gelecek.
Beklemek zorunda mıyız avukat bey?
Hakim.
Görevinizi tam yapın, tanığınızı zamanında getirin salona. Yaz kızım, gereği düşünüldü.
Efendim genç bir kızın istikbali söz konusu.
Yaz kızım, gereği düşünüldü. Sanık Oylum Yenersoy'un suçu sabit görüldüğünden Türk Ceza Kanunu'nun 85. maddesi uyarınca 6 yıl hapis cezasıyla yaparım.
Yapamazsınız. Yapamazsınız.
Yaz kızım.
Rüşvet yediniz.
Ne?
Biliyorum rüşvet yediniz. En başından beri tarafsınız. Büyükelçinin ailesinin tarafını tutuyorsunuz. Çünkü para aldınız. Biliyorum rüşvet yediniz.
Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimine iftira mı atıyorsun? Rüşvet yediniz mi diyorsun?
Rüşvet yediniz biliyorum.
Emirler Şunu içeri.
Kanıtlayacağım. Bunu. Kanıtlayacağım bunu. Bak kanıtlayacağım.
Götürün. Alın hemen içeri tıkın.
Kanıtlarım bunu.
Alın şu kadını.
Kanıtlarım bunu, kanıtlarım.
Çabuk içeri atın.
Kanıtlarım.
Bittin sen. Meslek hayatında bitti, sen de bittin.
Kanıtlarım. Anladın mı? Kanıtlarım. Bekle.
Bittin sen, bittin.
Kanıtlayacağım. Kanıtlayacağım bunu.
Bittin sen, bittin.
Hayır anne. Nereye götürüyorlar Sezai?
Hem iş hayatın bitti hem mesleğin bitti.
Nereye götürüyorlar?